Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Buğra. Bugün kapıyı kapattık. Bugün ee, birkaç değişiklik yaptık. Onları gösterelim sizlere. Şurada gördüğünüz gibi salmaya açılan bir taraf vardı. Salmayı kapatıp bu tarafı kapattım. Ee, şimdi çok önemli bir karar gibi bir şey olması lazım şu anda diyeceğim şey size. Arkadaşlar ben bu kuşları besliyorum beslemesine ama Ee, şöyle bir durum var. Tavuk kuştan daha kolay. Yani şu şekilde söyleyeyim sizlere. Ben şimdi kuşları dışarı saldığım zaman bunlar biliyorsunuz çatıya gidiyor. Bunlar çatıya gidince de ben saatlerce bunları çömelim şöyle. Ben saatlerce bunları beklemek zorunda kalıyorum. Neredeyse böyle saat altıya kadar falan böyle sabah geliyorum. Salıyorum. Saldıktan sonra altıya kadar falan rahat bunları bekliyorum. Şimdi konuşma fark ederken Ponçi'yi göremedim. Allah Allah. Tenekelerin içinde mi ki? Yok. Burada mı? Burada da yok. Şu arada mı? Ana, ay öldü zannettim. Şöyle bir, hemen şöyle yan gösteremediğim için dik yapacağım telefonu. Ay öldü zannettim. Çok korktum. Of. Bu sabah da geldiğimde suluk devrilmişti yani. Şu taraf yere bakıyordu şöyle. İçinde de mermi vardı. Allah'tan su falan dökülmüş. Boğulmamış hayvan. Korku, çok korktum ya. Ölmüş diye. Her neyse ben şimdi konuşmama devam ettim. Ama yumurtaya kovalıyorum. Ensesine vur, yumurtlayacak o kuş. Tamam abi, bu yumurtlayacak. Vurma vurma. Babayı da aynısını yapıyor. Bu da yumurtlayacak. O da yumurtlayacak. Bunlar zaten yumurtaları boş. Bir tane ikinci yumurta var. Her neyse biz şimdi konuşalım. Ben bunları dediğim gibi saat altıya kadar falan rahat bekliyorum bunları. Hele Gürcistan'dayız zaten. Burada bir aralar dokuzda, dokuzda dışarı çıkma yasağı falan var. Yani dokuzda kimse dışarı çıkamıyordu. Hani o saate kalsam ben yani dışarıda kaldım artık. Ondan dolayı zor. Ama ben tabi babayı falan satamam. Kıyamam ben bu hay ben bu hayvanı satmaya kıyamam. Birkaç tane daha var yani ayırırım. Mesela şu beyaz. Ayıracaklarım şu üç beyaz. Şu. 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 Baba yiğit.
Ondan sonra mermiyi büyük ihtimal ondan ayırırım. Hep Arap yavru atıyor. Ben Arap çok sevmiyorum. Şunu belki bir ihtimal. Ona da artık o sütlerden bir tanesini eş yaparım. Gerilerini satmayı planlıyorum yani gerisini. Bakın onu da kuruyor. Gerisinin durmasına gerek yok. Maşallah benim oğluma maşallah. O da orada ayrı bir mesele. Ha, işte ondan dolayı arkadaşlar kuşları satıp birkaç tane kendime ayırıp tavuğun daha da kolay olduğu için horoz yetiştiriciliği yapmayı da düşünüyorum aslında, böyle güzel Hint horozları. Bak hala vuruyor. Tamam evet tamam yumurtlayacak tamam yeter. Yumurtlayacak tamam. Ee, işte burada pazara gidip sizlere de video çekip artık tavuk falan alırsam onun videosunu çekerim. Ama ilk önce buradaki elimdeki kuşları bir azaltmam lazım yani satmak lazım. Şunlar. Yani şu. Şu. Bir de şu. Zaten bunların üçü ben kime satarsam satayım geri gelecek bunlar. Posta değiller ama bunları ben çok uçurduğum için alışkınlar. Artık iyice şey oldular yani. Başkasına gitse bana geri gelecek tip oldular. Salsam onlar geri gelir diye planlıyorum. Hele hepsinin de eşi var. Yani şununkiyle şuradakinin eşi portakal da işte portakal da ikisi de eş gibi bir şeyler. Satsam geri gelecek onlar da. Artık onlar ne yaparım bilmiyorum. Satayım hele de geri gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Satarız ya da horoz alırız almayız bilmiyorum. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar işte. Ya sık sık video da çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü şu an yani ben kardeşimin telefonundan yani Selim'in telefonundan çekiyorum bu videoların hepsini. Kendi telefonumun depolama alanı olmadığı için yani yer yok yani. Diyor ki video çekemezsin, bir şey yapamazsın. Habire her şeyi durduruyor zaten, WhatsApp'ı sağa sola her tarafı durduruyor. Telefon bir işe yaramıyor benimki. Ondan en kısa zamanda değişeceğiz inşallah. Yani yeni bir telefon almayı düşünüyorum. Hmm, bu şekilde. Ee, şimdi bundan bir de kardeşim benim yani en küçük kardeşim bu telefondan şey yapıyor. Online ders görüyor. Ondan dolayı evde kalıyor telefon. Biz buraya geliriz. Benim telefonumda bir tek alo diyor. Başka bir şey yapmıyor. Ondan dolayı biraz seyrek geliyor videolar. İşte bazen böyle şu, tam şu saatlere, şu an saat kaç? Bakamıyorum saate. Saate bakamıyorum sen neyse. Saat biraz geç ama. En son baktığımda beşti. Bak şu an yani size beş kırkta falan video çekiyorum yani şu an beş kırk burada. Şöyle. Daha şu kuş nerede o? Ah, Daha bu kuş yeni girdi kümese. Bunlar hani posta gibi aynı. Yani şöyle geliyorsun, elini uzatmaya kalmıyor, gidiyor yani. Baba iti falan zaten dışarı saldığımda geri tutuyorum baba iti. Baba itimi ben çok seviyorum, baba itimi. Baba itimi, şu beyazlarımı çok seviyorum ya. Ne kadar salarsam salayım baba iti hep geri geliyor. Alışmış artık. Baba iti öyle uçar uçar. Terden gösterme, fırlamasın bunlar. Ha, baba it geri geldi. Baba itte bir sıkıntı yok ya. Ben çok seviyorum o kuşu. Maşallah var vallahi. Ama şu var ya şu. O sonra şu tepeli Arap. Birkaç daha kuş var. Aha, geldi baba it. Baba it neredesin? Açayım kapıyı, gelsin hemen. Bak. Baba it gel. Gel gel gel, çabuk gel, çabuk çıkacaklar çabuk. O beyazlar hemen çıkmak istiyor. Gel baba it gel. Ha, hay maşallah maşallah. İşte bana böyle kuş lazım arkadaşlar. Böyle salacağım, kapıyı açtığım gibi direkt kümese. Kümese girmek için can atacak ayağın. Bunlar ne? Bunları sal. Bunlar kümese girmemek için can atıyor. Hani kümeste eksik bir şey de yok. Bakın yani kümes çok yüksek. Yani yüksekliği bayağı fazla. Sonra e, zeminden su almıyor. Yerden yüksek. E, follukları da var, yumurtlayıp üreyebiliyorlar. Bakın şunu zaten size çok daha yakından göstermiştim. Suları var. Yem vermiyorum bilerek. Şey, kümese girmeleri için içeri yem serptiğimde kümese giriyorlar. Onun için kullanıyorum. Yem, yem vermiyorum. Yani bir şeyler eksik değil ama girmiyor hayvanlar. Her gün düzenli de salıyorum. Büyük ihtimal her gün düzenli saldığım için böyle arkadaşlar çok yabanileşmişler gibi. Şu kuşa yabani diyebilirsiniz ama bu ilk videolarımdan beri söylediğim mermiciğim benim. Bakın kuş, kuş almaya gittiğimizde ilk kuşum bu. İlk elime aldığım kuş bu. Yani ondan benim ilk kuşum bu. İkinci olarak mermiyi aldım. Üçüncü olarak da. Ay şu ponçikten çok korkuyorum. Ölmemiştir inşallah. Ama orada mazlum mazlum duruyor. Arkadaşlar kamerayı çeviremediğim için dik çeviriyorum. Kusura bakmayın ondan dolayı. Her neyse, bugünkü videolarımız da bu kadar olsun. Dediğim gibi sık sık video çekemiyorum telefondan sıkıntı yaşadığım için. Güvercinlerden çok sıkıntı yaşıyorum. Yani gezmeye gitsem gidemiyorum arkadaşlar. Kafam hep burada, aklım hep burada kalıyor. Yani emanet etsem de çok güvenemiyorum. İlla benim yani bir gün emanet etsem ertesi gün gelip bakmam lazım. Mesela Batum'a gittik, size video çektik. Biz Tiflis'teyiz. Batum'a gittik. Batum'da iki gün kalacağız diye gittik. Dört gün falan kaldık. Ha, bir geldim kuşlara bir şey olmamıştı ama işte içimde bir şey vardı. Hani ne zaman gideceğiz, ne zaman gideceğiz, artık kuşları özlemiştim. Fark etmişsinizdir, bu yavru var, öbür yavru yok maalesef arkadaşlar. Öbür yavruyu Batum'dan geldiğim gün uçurduk.
Şu, şu, şu tepeli Arap. Pardon, bu tepeli de şu tepeli. Sazlı olan. Bir de şu. Bir de üçünü, bir de bu yavruyla öbür, bu yavruyla öbür yavruyu uçurmuştuk. Geri kalan kuşlara pırıltı verdim. Şu yavru baktım böyle gökten düşer gibi bir anda kuşların arasına indi. Allah Allah dedim. Kafamı bir kaldırdım, atmacanın ayağında beyaz kuş, bizim işte yavru. Almış gidiyordu. Yani almış dönüyordu gök şurada. Şurada atmaca şöyle bir döndü. Ama yavaş uçuyor. Kuş ayağında ya. Yavaş uçuyor. Bayağı bir takip ettik işte. Gittik gittik. Bir taraf bir açık alan var. Orada bir kuşçu var. Bir de boş bir arazi yani. Atmacanın çok iyi indirip de yiyebileceği bir yer güvercini. Oraya gittik baktık, bulamadık maalesef. Yani büyük ihtimal ölmüştür. Geri gelse şimdi de gelirdi. Ya nasip dedik ya, nasip de yokmuş. O kadar büyütüp daha da gerisi yokmuş. Ondan dolayı daha da gerisini göremedik. Baba yiğit, baba yiğit, baba yiğit. Ben kuşlarımı çok seviyorum ya. Benim şimdi az kuşum yok arkadaşlar şimdi. Ya pardon, çok kuşum yok. Kaç tane kuş var? iki, üç, dört, beş, altı. Ha, Baba Yiğit'in yavrusunu da sorabilirsiniz arkadaşlar. Baba Yiğit'in bir tane yavrusu çıkmıştı yumurtadan. O öldü maalesef. Baktık kümeste yok. Bir baktık kümesin altında bir şey kafasını koparmış. Sansar değil de şu büyük fareler var. Biz geme deriz bu büyük farelere. Onlardan büyük ihtimalle bir tanesi. O da öldü. Ee, benim kuşum az olduğu için arkadaşlar hepsine çok çabuk bağlanıyorum kuşlara. Bir de isim koymuşuz zaten. Yani isim koymasanız bir şekilde gider. Yani çok bağınız kurulmaz ama ben isim koyduğum için çok bağlandım kuşlarım. Ondan satmaya kıyamıyorum. Mesela şimdi bunları da aslında satmaya kıyamıyorum ama işte bir şekilde azaltmam lazım kuşları. Ee, çünkü ben bile hissediyorum artık. Gezmeye gitsek gidemiyoruz. Bir yere gitsek birine illa emanet etmek zorundayız. E, yoksa olmuyor. Şimdi horoz tavuk çok basit yani. E, bunlar gibi değil ki. Bunu derim buradan birine salın diye salar. Uçup kaçıp da geceler, geceye saat geçlere kadar beklememize gerek yok. Gelecek çünkü. Niye? Tavuk. İki kışlarsınız girer yerine. Bunlar, bunlar ben makasladığımda ne kadar rahatmışım. Burada çoğu kuşu makaslamıştım. Beyazları makaslamıştım. Baba it mermi ponçik makaslamıştım. Tabii o zaman hangileri yoktu? O zaman birkaç kuş yoktu tabii. O zaman daha kafam rahattı yani. Bu makasların hepsini kı-, iki kışılıyordum. Öbürlerini bunu, bu makaslıları görüyorlardı. Hemen onlar da geliyorlardı. Onlar da içeri giriyorlardı. Çok rahattım. Yani o halime şükretmeliymişim yani. O çok rahattım o zaman. Şimdi gene makaslayayım diyeceğim. Kıyamadım bu sefer bu baba itin işte beyazların mermini falan böyle uçmaya çalışıp uçamamaları. Çok benim yani biraz Keşke makaslamasaydım dedim. Baba ya mermi neredeyse eser geçirecekti yani, uçamıyor hayvan, boynu eğik olmuştu. Sonra bu ferah kümese geçtik işte, biraz daha geniş. Ondan sonra uçurduk, bayağı uçurdum, bayağı uçurdum. Sonra hayvan düzeldi. Yani bir daha da makaslamam bana ders oldu yani. Belki mermiyi de satmam, bilmiyorum. Çok bağlandım aslında kuşlarıma. Ya beyazları kesin satmam. Ponç şey e, baba iti satmam. Öbürlerine bakmak lazım. Bizim, bizim eksik mi kuşlar? iki, üç, dört, beş. Heh. Ayakta ola ayakta ayakta dur, daha çökmemiş hayvan. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki. Bir de burada ponçik on üç. Tamam. on dörttü, on üçe düştü. Tamam, bütün kuşlar yerinde. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz çok uzamasın. Bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok sevinirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.